Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün gördüğünüz gibi daha önceki tarifimde ocakta, tavada baklavalık yufka yapmış ve buzluğa koymuştum. O yufkadan buzluktan indirip size gül baklavası yaptım. Çok pratik, çok kolay oldu. Bir misafiriniz geldiğinde hemen yapabileceğiniz, yufkası hazır çünkü, çok pratik bir tarif. Tarifime geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma destek olmak için beğeni yapıp videomu başından sonuna kadar izlemenizi ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim tuşunu açıp tariflerden her an haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız da benim için çok önemli. İster eleştiri olsun, ister beğeni olsun, yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, şimdi buzluktan indirdiğim baklava yufkalarını baklava yapmak için önce baklavanın kaymağını yapalım. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. 2,5 su bardağı sütümüze 4 kaşık irmiğimizi biraz ılıyınca ekleyeceğim. Biraz ılısın, ondan sonra ekleyeceğim. Şimdi irmiğimizi ekledik. İrmiğimiz ne katı ne cıvık olmayacak. Güzel orta halli bir kremamız olunca altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaymağımız hazır. Ne çok cıvık ne çok katı. Altını kapatıyorum. Şimdi kaymağımın üzerine de bir yemek kaşığı fıstığı ilave ettim. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Sonra bir kaba boşaltıp soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buzluktan baklavalık yufkamı indirdim. İyice yumuşadı. Şimdi baklavamın yapımına başlıyorum. 250 gram sade yağımı ılıttım. Şimdi birinci yufkamın üzerine şöyle bir damlatıyorum. Sonra ikinci yufkamızı üzerine alacağım. Şöyle tam orta noktasından elimle şöyle şöyle çevireceğim. İyice şöyle kıvıracağım. Sonra şu elimden de yardımcı olayım. Orta noktasına şöyle bastırıyorum. Oraya kaymağımdan ilave ediyorum.
Sonra kaymağımı koyduktan sonra arkadaşlar tekrar şöyle şu orta noktada şöyle şu şekilde birleştiriyorum. Kıvıra kıvıra orta noktada birleştiriyorum. Ve sonra şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi gül baklavamı tepsiye koyuyorum. Şimdi ikincisine geçeceğim. Arkadaşlar bir kere daha göstereyim. Yağımı serpeledim. İkinci hamurumu alıyorum. Üzerine koyuyorum. Şu orta noktasından şöyle büze büze iyice şekil veriyorum. Sonra bunu şöyle bastırıyorum ortadan. Buraya kaymağımı koyuyorum. Sonra şöyle geri büzerek orta noktada birleştiriyorum. Şu şekil kıvrımlarını orta noktada birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi gülümüzü tepsiye yerleştiriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hepsini hazırladım. Şimdi bunun yağını üzerine süreceğim ve yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat dinlendirdikten sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Şimdi yağını sürüyorum. Hepsinin üzerine de yağı gezdiriyorum. Yağın içine çekmesi için de dinlendireceğim yarım saat. Arkadaşlar baklavamın şerbetini yapıyorum. 3 su bardağı şekere 2 su bardağı su koydum. Çünkü benim tepsim küçük. 360 gramlık bir tepsim var. İçine de 5-6 damla limon suyunu damlattım. Kaynayınca 10 dakika kadar kaynatıp kapatacağım. Arkadaşlar gül baklavamız pişti. Şimdi şerbetle buluşturuyorum. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Şimdi bu şerbetini çekene kadar 1-2 saat beklesin.
Arkadaşlar, gül baklavamız servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok pratik. Aniden misafiriniz gelse çarçabuk yapabileceğiniz baklava. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.